Hepinizi İstanbul'da ağırlamaktan elbette mutluluk duyuyoruz. Ee, EKKAR Başkanı ve değerli heyeti, Kadıköy Belediye Başkanımızın ve Kadıköy'ün ev sahipliğinde bir arada çok güzel çalışmalar ve geleceğe dair çok güzel adımlar atmasını e, diliyoruz. E, açıkçası belki de e, dünyanın e, birçok sorununa temas eden bir kuruluşun e, mutlak içerik olarak da burada alacağı bir takım tarihi e, dipnotlar e, sürecin geleceğine çok önemli katkılar sunacaktır. Gerçekten önemli bir e, merkezdesiniz, İstanbul'dasınız. E, ister e, Kadıköy'ü gezin, ister başkanımız da burada Şişli'yi gezin ya da e, İstanbul'un herhangi bölgesini gezin. E, burada e, açıkçası EKKAR'ın felsefesinin e, karşılığını bulacağınız çok özel kesitleri yaşayabilirsiniz. Bu anlamda e, kuruluşundan bugüne ve bundan sonra hizmet edeceği felsefenin e, iddiayla söylüyorum ki e, en e, değerli partneri şehirlerden birisi, e, en üst seviyede e, felsefesiyle eşleşen şehirlerinden birisinde sizleri ağırlıyoruz. Bu bakımdan hem EKKAR'a hem e, UNESCO'ya, UNESCO temsilcisine ve Kadıköy Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Şehrimizde sizlerde, sizlerle bir arada olmaktan. İstanbul çok özgün bir konumda. Sevgili EKKAR Başkanı da söyledi. Aslında iki kıtanın birleştiği bir noktadayız. Aynı zamanda Doğu'yla Batı'nın da buluşma anını temsil ediyor. Muhteşem kent tarih boyunca, yüzyıllar boyunca farklı medeniyetlere başkentlik yaptığı gibi farklı dilden, farklı kültürden, farklı milletten insanların bir araya gelişiyle e, kentin e, zenginliği oluşmuştur. Böyle bir merkez olmuştur. E, İstanbul'a zenginliğini veren de aslında tam da böyle bir çeşitliliğin varlığı. E, Bugün de İstanbul'un sokaklarını dolaştığınızda az önce ifade ettiğim gibi bu zenginliğin, birlikte yaşama kültürünün, hoşgörünün izlerini rahatlıkla e, sürebilirsiniz. İstanbul'da aynı sokakta camiyi, kiliseyi, sinagogu e, görebilir ve e, yan yana onların o manevi hislerini bir arada e, yaşayabilirsiniz. Çünkü İstanbul'da bir şekilde bu farklı kültürler, farklı inançlar, farklı medeniyetler barış ve huzur içerisinde yaşamanın formülünü bulmuşlar.
E, tarihte çoğu örneğin aksine bu çok özel bir durumdur. İstanbul'da bir gettolaşma örneğini bulamazsınız, göremezsiniz. Aslında bu mutlak incelenmelidir. Çünkü e, azınlıklar kendilerine ait kapalı yerleşim e, alanlarında yaşamamıştır, kaynaşmıştır ve karma bir toplum haline gelebilmiştir. E, bu tabii insanların birbiriyle olan teması, bu şehrin insanlarına sunduğu özgürlük duygusunun çok önemli bir karşılığı olsa gerek. E, bir komşuluk duygusuyla farklı ırktan, inançtan, düşünceden insanlar aynı mahalle içerisinde ortak bir yaşamı sürdürmüştür. İstanbul'un genlerinde kesinlikle ve kesinlikle ırkçılık ve ayrımcılık yoktur. Bugün de birçok farklı millete ev sahipliği yapan bir kentteyiz. İstanbul dünyada en yüksek sayıda mülteciyi ağırlayan, Doğu ve Batı arasında en yüksek geçişin olduğu şehir konumunda. Kentimizde yaklaşık iki milyon farklı statülerden ve farklı milletlerden göçmenler bulunmakta. Türkiye'de e, toplam bir milyon üç yüz altmış beş bine yakın ikamet sahibi yabancı bulunuyor. Bunun tam yedi yüz on üç bini İstanbul'da yaşıyor. Yine geçici koruma kapsamında bulunan Suriyelilerin en çok bulunduğu şehir de İstanbul. Eylül iki bin yirmi iki itibariyle şehrimizde beş yüz elli bir bin dokuz yüz dokuz geçici koruma altında Suriyeli bulunuyor. Bunun İstanbul'a olan, nüfusa olan oranı yüzde üç nokta otuz yedi. Bu şartlar altında yerel yönetim olarak her türlü ırkçılığa ve ayrımcılığa karşı mücadelemizi elbette sürdürüyoruz. Kentimizde yaşayan herkese de eşit hizmet sunma konusunda özenli bir çaba içerisindeyiz. Daha kapsayıcı kentsel politikalar üretmeye de özen gösteriyoruz. Bu noktada uyum alanında çalışmalara da ayrıca önem verdiğimizi EKKAR topluluğuna duyurmak isterim. iki bin yirmi yirmi dört yıllarını kapsayan ilk beş yıllık göç ve uyum eylem planımızı hazırlayarak kendimize özel bir rehber, özel bir kılavuz oluşturduk. Dört temel öncelik olarak kentteki belediye hizmetleri ve ilçe belediyeleri arasında koordinasyonun sağlanması ve iyi yönetişim, e, belediyelerin aynı zamanda hizmet kapasitesinin arttırılması, nitelikli ve analitik veri akışının sağlanması, e, uyumun desteklenmesini bu anlamda belirlemiş olduk.
Şehir planlamadan çevreye, yoksullukla mücadeleden sosyal hizmetlere, sağlığa kadar oluşturduğumuz stratejilerde mutlaka içerisine göç olgusunu koyarak sürece bilimsel bakıyoruz. Dünyada ne yazık ki ayrımcı ve kutuplaştırıcı söylemlerin yeniden yükselişe geçtiğini hep birlikte tespit ediyor ve üzüntüyle karşılıyoruz. Ee, özellikle e, kin ve nefret tohumları eken söylemlerin karşısında biz ısrarla barış, kardeşlik, birlikte yaşama isteğinin sesini daha gür bir biçimde çıkartmalı ve şehirlerimizden başlayan o güzel dalgayı bütün dünyaya duyurmalıyız. Irkçılık, ayrımcılık insanlığa tarihi boyunca daima ne yazık ki derin acılar ve yıkımlar getirmiştir. Bugün hemen yakın coğrafyamızda yaşanan savaşların, kanlı çatışmaların yol açtığı acıları, göçleri ve can kayıplarını hep birlikte görüyoruz. Ayrıştırıcı değil, birleştirici, yıkıcı değil, yapıcı bir yaklaşımı benimsememiz gerektiği ortadadır. Bu noktada Avrupa Irkçılığa Karşı Kentler Koalisyonu'nun çalışmalarını da elbette çok değerli buluyorum. Çünkü ırkçılıkla mücadelede işbirliği içerisinde ortak akılla hareket etmek çok daha iyi neticeler almamızı sağlayacaktır. Burada bulunan bu güzel çalışma ekibine özellikle ırkçılığa karşı verilen mücadelenin temel duygusunu hissettirmeye yönelik politikalarına elbette katkı sunacak çalışmaların içerisinde Kadıköy'ümüzün olması ve bu noktada bizim de sizlere yardımcı olmamız gerektiğinin farkındayız. Dünyada ırkçılığın artmasına ya da insanları gerginleştiren, toplumları birbirinden uzaklaştıran bir takım söylemleri ve duyguları kullanarak kendi iç politikalarında fayda vereceği anlayışıyla hareket eden insanlardan, siyasilerden, liderlerden dünyamızı koruma yönünde yapacağımız bu çalışmaların faydalı olacağını düşünüyorum. Bu bağlamda tekrar EKKAR'a İstanbul'a geldiği için teşekkür ediyorum. Sayın Başkanına ve heyetine bu genel kuruldan sonra yine yüksek bir motivasyonla iyi yolculuklar, başarılar diliyorum. UNESCO'ya bu süreci desteklediği için teşekkür ediyorum. Tekrar Kadıköy Belediyesi'ne ve belediye başkanımıza ev sahipliği için de teşekkür ediyor. İnsanlığa faydalı çalışmalar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İmamoğlu'na da konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz ve her türlü ayrımcılığa ve ırkçılığa karşı çalışmak için burada olan herkesi oluşturacağımız fotoğraf karesinde görmek istiyoruz.